Güzelmiş güzelmiş. Taze lan bayağı bu. Her zamanki yerden mi?
Sinan, Sinan. Oğlum kalk kalk kalk. Ulan miskinler tekkesine çevirdin canım minibüsü be.
Ne oluyor abi, geldik mi?
Ha geldik. Al bir şeyler ye. Bir şeyler iç. Al şunu da.
Eyvallah abi, acıktım ha. Amma uyumuşum ha, rüya bile gördüm biliyor musunuz?
Yapma ya, ne rüyasıymış o?
Ya şimdi güya bir yerde cinayet işleniyor. Buluyorlar cesedi. Aylin arıyor, sonra bizi olay yerine yolluyor. Niye bakıyorsunuz abi ya? Rüya dedim, hayırdır inşallah.
Al.
Söyle Aylin, nerede bulunmuş ceset? Adresi neresi?
Abi nereden bildin?
Bilirim ben, bilirim bilirim. Hadi ver şu adresi, ver.
Ulan yuh be.
Hakikaten ya.
Oğlum açtın sen kendini, açtın açtın.
Tamam tamam anladım.
Ben de anladım abi. Sinan değil mi?
Kim olacak başka?
İki lokma yiyecektim, boğazıma dizdiniz abi ha.
Sinan be. Ya oldu olacak şu katili de görseydin kardeşim.
Oğlum onu tam görüyordum. Mesut abi dürttü, uyandırdı beni.
Yat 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 lan. Zıbar sesini çıkarma. Yat.